Dünya gelişiyor ve dijitalleşiyor. Bu değişime şirketler öncülük ediyor. Daha hızlı ve verimli çalışmak ve rekabette öne geçmek için şirketinizle dijital dönüşüme hazır mısınız? Her gün kullandığınız Windows ve Office lisansınızın kutusu nerede hatırlıyor musunuz? Şifresi ve ürün anahtar bilgileri? Ya da bu yazılımları en hızlı, en kolay nereden ve nasıl satın alırsınız? Gelin sizi Microsoft Elektronik Lisans'la tanıştıralım. Elektronik lisans, kısaca ESD, Windows, Microsoft Office gibi yazılımların yetkili iş ortağından dijital formatta satın alınmasını sağlayan yeni nesil lisans yöntemidir. Kutu lisanstan hiçbir farkı da yok. Siparişinizi verin, elektronik lisans ürün anahtarı ve aktivasyon linkinizi alın. Üstelik istediğiniz zaman etkinleştirin. Ürün anahtarınızı yetkili distribütörlerde dijital olarak saklayın. Güvenliği artırın. Ürün anahtarı kaybetme riskini ortadan kaldırın. Güzel haber. Tek e-postayla 25 kullanıcıya kadar elektronik lisans aktivasyonu yapabilirsiniz. Dijital dönüşümde hız ve güvenlik her şey. Kolay satın almayla hızı, bilgi işlem için zamanı azaltarak verimliliği, kutu değil ürün anahtarı saklayarak güvenliği sağlayın. Elektronik lisansı hemen bugün keşfedin.